Evet, günlerden on Nisan. Balıkçı Abdullah amcanın yerindeyiz yine bugün. Bakalım Abdullah amca nerede? Şöyle bir Abdullah amcanın yerinde, organik doğal köyde, Elmalı'da.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yahu hacı maşallah maşallah.
Tebarekallah. Buyurun, hoş geldin. Safa geldin.
Allah daim etsin inşallah.
Buyurun çayımızı iç.
Ya arkadaş sobayı yakmışsın hacı.
Efendim şükür.
Ya şükürler olsun Allah'a. Organik doğal köydesin.
Şükür Allah'a.
Nasılsın, iyi misin? Hacı otur lütfen. Otur otur.
Yok siz siz de oturun buyurun.
Ben de oturacağım.
Buyurun. Ay ya.
Ya vallahi hacı bizi böyle alıp götürdün gene ya.
Allah nasip etti bugün bize böyle yapmayı, eğlenip gidiyor, sohbet ediyoruz işte böyle.
Soba yanıyor.
Soba güzel yanıyor Ali abi. Üzerine su da kaynıyor. Çay da var.
Bu oturakta tarihi eser. Bunlar zaman şunu gör bak. Yılların dedelerin yaptığı bir şey bu.
İşte.
Oturak.
Ben de şöyle mi oturacağım?
Evet, sen oturma yeri varsa.
Evet.
Vay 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 vay.
Biz de böyle oturduk Ali abi.
Ha.
Eyüp Sarı da burada.
Yerimiz güzel.
E, Hacı abi ne var ne yok, nasılsın?
Şükür Allah, iyi.
Ya sen renkli bir simasın. Çok değerli abimizsin. Hakikaten yani Elmalı köyü de böyle hem turizm açısından olsun, hem köyü tanıtım açısından olsun, hem gelen giden misafirperverler açısından ya güzel temsil ediyorsun. Allah razı olsun.
Şükür Allah'ımıza şükür.
Güzel olan taraf sizin doğal olmanız, yeriniz doğal olması, organik olması. Doğa varsa hayat var. Bir şey dikkatim çekti Hacı abi. Hiç beton yok.
Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Ya bir yerde beton yoksa orada hayat var demektir. Nasıl başardın Hacı abi?
Allah nasip etti yavaş yavaş kendim yaptım. Bir iş yeri adam Z'ye kadar. Neye bakarsan bütün işçilik bana ait.
Kendin yaptın.
Allah nasip etti. Gelen misafire de ikramları kendim yapabiliyorum. İşçi yok.
Maşallah.
Kendi halimle.
Tabii çayın olsun.
Yanlış şeker atmadık ama. Allah.
Yani ya siz şekersiniz zaten ya.
Allah.
Siz şeker olduğunuz için.
Allah öyle etsin inşallah. Allah daim eylesin kendi yolunda.
Amin, amin, amin.
İş başı o.
Hacı abi samimi olan her iş uzun gider.
Evet.
Samimi olmayan hiçbir iş uzun gitmez.
Sallanır.
Önemli olan samimi. Siz samimisiniz, samimi davranıyorsunuz.
Ameller niyete bağlı. Niyet halisan oldu mu Allah.
Niyet önemli.
Evet.
Evet Ali abim.
Eyüpçüm.
Geldik Hacı abimizin yanınıza yine.
Vallahi Hacı abi görmeden de yapamıyoruz ya.
Bizi yine güzelce ağırlıyor. Çayımızı ikram etti.
Saydınız geldiniz, sağ olun var olun.
Sen de sağ ol Hacı abim.
Vallahi yerimiz doğal bir köye geldik yine.
Hacı abim hayırlı günler olsun. Bugün polis günü.
Allah razı olsun.
Evet.
Polisler günü.
Evet.
Onların da e, polis günlerini haftası olarak kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Hafta kutlayalım.
Allah yar yardımcıları olsun. Sen de bir şey söyle Hacı abi.
O zaman ben de şunu söyleyeyim. Allah havada karada askerimiz polisimizi her çeşit şeylerden muhafaza eylesin İnşallah.
Amin.
Tüylerim ürperdi, beni duygulandırdın. Allah senden razı olsun. Onlar olmasa bizde huzur olmaz.
Amin.
Ana babasından Allah razı olsun ki öyle evlatlar yetiştirdi de bizim e, yani vatanımıza görev yapıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Biz de onların sayesinde huzurumuzu, güvenimizi böyle sobanın yanında oturabiliyoruz.
Evet, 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 evet. Şükür, şükür. Onlar olmasa.
Şu anda Güneydoğu'da, Doğu'da görev yapan tüm şanlı ordumuza da buradan Elmalı Köyü'nden selam ve dua gönderelim.
Evet, evet. Evet, Allah uzun ömürler versin. Allah her çeşit şeylerden muhafaza eylesin.
Amin.
Her yerde başarılar dilerim onlara. Onları Allah için seviyorum ben onu. Bambaşka bunlar olmazsa bizde huzur olmaz.
Evet, on Nisan günlerden Hacı abimiz askerimize, polisimize de dualarını göndererek yayından çıkıyoruz değerli izleyicilerimiz.